Arkadaşlar hoş geldiniz. Devon Larratt ve Levan Saginashvili'nin yapmış oldukları maçın analizini yapacağız. Şimdi aslında bu başladıkları yerdeki maç açısı Levan'a göre bir açı değil. Levan biraz daha böyle kol aralığı açık değil, daha kapalı şekilde maç atmayı seven birisi. Daha gücünü fazla yansıtıyor. Bir de yerdiler zaten. Devon Larratt ama defansif bir açısı olduğu için kendini şöyle vücut olarak aşağı basıp burayı yukarı doğru kaldırdığı için yani bu açı onun için çok büyük bir sıkıntı değil. Devon Larratt'ı bence dünya üstünde yenebilecek kişi sayısı bir Levan'dır. O da kendi kilit noktasına girdiği açıda alamaz bence. Yani hani hareket etmesi gerekir. Defansif olarak taşıma değil de ya böyle çekecek, ya böyle çekecek, ya ölü bilek, daha önce de öyle yapmış zaten, ya da buradan yuvarlayacak gibi birçok açıyı uygulayabilir. Şu anda bence dünyadaki en güçlü 3 kişiden ikisi. Larratt'in beni bir şüphelendiriyor. Çünkü son zamanlardaki form durumu çok iyi. Jerry Cadorette'le attığı maçta gerçekten baskın bir şekilde yeniyor. Ama Devon Larratt'ın da son zamanlardaki hali gerçekten aşırı şekilde iyi. Şimdi farkındaysanız açısı olarak şu kısımdan tutuyor. Daha böyle burası dik. Kendini geri doğru sırtıyla tamamen çekiyor. Çekerken de Levan'ı buradan geri doğru sürükleyerek açıyor açısını. Ama bunu yaparken bir yandan şu rotasyon kilidi olmasa muhtemelen gelmez. Çünkü rotasyon kilidiyle beraber geri doğru çekmeye devam ediyor. Burada bakın mesela kendi açısına bakın. Burada bu çok önemli bence. Buraya alıyor. Yani tamamen Levan'ın bileğine oynuyor burada. Buraya alıyor. Kanadı açık. Kendini böyle aşağı doğru bastıkça, bu rotasyon kilidini içe doğru sıkıştırdıkça ve elini sağlam tutabilirse o esnada şu şekilde kendini geri çektikçe Levan'ın alt bileği uzayacak. Hem kendine doğru açacak onu, hem bir yandan şu rotasyon kilidi hep içeri doğru baskıladığı için ve sırtla çektiği için alt bileğinden yavaş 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 böyle uzayacak. Bir yandan da buradan geri doğru çekiyor. Bir yandan da şurasını esnetiyor. Şu kısmını. Tamamen kendini aşağı ve farkındaysanız geri çektiği kısım tamamen Levan'ın alt bilekleri, bileği esniyor. Şu kısım biraz taşıdığı için taşıyabiliyor arkadaşlar. Ama yine farkındaysanız açısı olarak videonun sonunda bir kanal yapmış bunu. Açısı olarak ne kadar açılıyor, nasıl oluyor, onlar hakkında da biraz konuşacağız. Yani o pozisyona girdiğinde aslında dağılması gerekirken niye dağılmıyor kısımlarını orada konuşacağız. Farkında mısınız arkadaşlar? Tamamıyla bu kısmı açık. İyice bu tarafa doğru yatmış. Şurası rakibi tutuyor. Geri doğru çekmeye devam ederken bu kısım hammer kısmını açarken bu kısmı içeri doğru devam ediyor. Yani şöyle bir kısım yok. Rotasyon burada değil. Yani elin şu dönme olayı rotasyon diyoruz. Bu burada değil. Burada olsa zaten bu şekilde böyle bir açı oluşturup sırtı geri çektikçe alt bileğini uzatamaz. Şu kısmını esnetemez. Alt bileğine ne kadar baskı aldığını zaten şudur, şuradan görüyorsunuz. Şu parmak iyice baskıya alan yer şu parmak. Bu parmak baskı aldığı için iyice şuradan çektiği için şu alt tendonu iyice böyle uzamaya başlıyor. O uzadıkça siz hamle yapsanız bile ön bileğiniz aşağı düşmeye devam eder. El rotasyonunuzu kaybedersiniz. Yani bedeninizdeki gücü buraya uygulama şansınız yok. Yani şu kısımdan hammer'dan. Şimdi Levan'ın bu kadar güçlü olması sadece durdurabiliyor onu. Ki Devon Larratt'ı buradan böyle tutup da çekebilecek şu açıdan.
Çekebilecek ya da basınca girebilecek bir Allah'ın kulu bence dünyada şu anda yok. Birisini atak pozisyonu alabilmeniz için, yani hareketi rahat bir şekilde yapabilmeniz için en önemli şeylerden bir tanesi şu arkadaşlar. Şu elinizin şu supinasyon, yani elimizi böyle içeri çevirdiğimizde supinasyon yapmış oluyoruz. Şimdi hep çevirmek anlamında değil, bazen de buradan şurayı baskı uygularken bükmek ya da baskı uygularken şu pozisyondayken yenmek. Hani çünkü rakibi siz buradan açacaksanız eğer, elini buradan çevirecekseniz eğer şu kısmınız rakibi taşıması gerekiyor. Yani böyle değil ya da böyle değil. Böyle. Hani buradan merkezi buraya alıyoruz. Buradan çekiyoruz. Buradan yana gidiyoruz. Ama rotasyon genişlemini yapmaya devam ediyor. Ne oluyor? Rakibi bir yandan buradan ezerken elini ayırıyorsunuz. Baskıyı buraya uyguluyorsunuz, elini ayırıyorsunuz. Yani şöyle düşün. Buradan normalde direkt çektiğimde rakibim bileğe düştü. Şu pozisyondayken ben kontrol yok elimde. Hani rakibi aşağı basacak seçeneğim çok azaldı artık. Ama şu kısmımı çok şöyle yapmaktansa şöyle yapmayı, merkez ezmeyi tercih ettiğinizde ne oluyor? Geri doğru çektiğinizde ne oluyor? Rakibin bu kısmı açılmış oluyor. Buraya baskı uyguluyorsunuz artık ve onun defansif pozisyonu almış oluyorsunuz. Şimdi buradaki durum ne? Şimdi buradaki durum ne arkadaşlar? Devon Larratt hiçbir zaman aslında atak gözükse de kontrollü bir atak yapmıyor burada. Yani rakibini, Levan'ı kontrol ederek, bükerek bu tarafa doğru hamlesini yapmıyor. Eli burada düşmüş. Düşmesinin en büyük sebepten bir tanesi kol rotasyon kilidini tamamen araya katması gerekiyor. Kol rotasyon kilidini araya tamamen katması gerekiyor ki Levan'ın tamamen açısal olarak bozması, alt bileğini esnetmesi, onun hamle yapmasına müsaade etmemesi gerekiyor. Farkındaysanız açık düşürdü, kilitledi, eli buradan taşıyor. Levan ne oldu? Burası esnemeye başlayınca, uzayınca böyle oldu. Çünkü hem geri çekiyor hem böyle yapıyor. Şimdi atak pozisyonu nasıl geçer bu? Atak pozisyonu olmadığını şöyle göstereceğim. Buradan şimdi tuttu, rotasyon kilidi attı. Hep sırtla geri çekiyor. Yani böyle bir şey olması için Levan'ın dönmesi gerekiyor. Döndürecek bir açı var mı? Hani el böyle değil. Böyle bir şey yok ortada ya da böyle bir şey yok ortada. Yani buraya götürecek bir açı yok ortada. Sadece Levan'ın yorulmasını bekleyip <laughs> zamanla bu şekilde yenebilir onu. Çünkü açısı olarak böyle. Şuradan kilitli, hep geri. Sırtla geri, böyle değil. Hep geri rotasyon yuvarlayarak yapıyor. Bu onun atağa geçmediği anlamına geliyor. Yani burada bile olsa, en aşağıda bile olsa Levan en fazla böyle olacak. Şu kısım dönmediği için hani açılma şansı çok çok zor burada Levan'ın. Demeye çalıştım, inşallah <laughs> ifade edebildim. Kilit noktası böyle geri. Hani hareket bu. Şuraya bir şey yok ortada. Hareket bu. Burayı yapabilmesi için de tamamıyla bunun kontrol etmesi ya da direkt buralardan gidilmesi ya da direkt böyle ezilmesi ya da direkt böyle yapılması gerekir. O yüzden Devon Larratt aslında burada kendinden daha zayıf kişilere bile, rahat yenebileceği insanlara bile yenerken açısal olarak daha fazla efor sarf etmek zorunda. Çünkü defanstan hiç çıkmıyor. Hep defansif açıda hareket ediyor. İsterseniz devam edelim. Hep buradan şu.
Artık şunu fark ettiyseniz artık burayı sağlam tuttu. Daha böyle böyle değil de böyle eli buradan geri gidiyor bu sefer. Yani daha yukarılardan kontrol eline alarak gitmeye başladı. Tamamen bırakıp defanstan biraz daha hata girdi ama yine de rotasyon bu kadar dönükken yani rakip burada değdirmek çok zordu. Şu açıya geldim bakın. Şu pozisyonda mı daha şey rotasyon iyice dönük yoksa böyleyken böyle mi daha rahat? Ki Devon Larratt'ın bu kadar baskın olmasının en büyük sebeplerinden bir tanesi de zaten rakibi bozması, defansif kilitlerini iyi atması, kaldıraç etkisiyle bütün olayı rakibin el bileğine vermesi, alt bileğini uzatması, ön bileğini kullanamamalarını sağlaması. Bastıkça gidiyorlar farkındaysanız hareket ediyorlar. En başta kontrol onlarda. Devon Larratt bu şekilde kalmış. Şöyle kalmış. Basıyorlar. İyi. Devon Larratt açılıyor aşağı kadar ama minder hizasında kalıyor. Açıyor açıyor zamanla ne oluyor? Bilek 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 esnemeye başlıyor. Devon Larratt buradan yukarı çıkıyor, yukarı çıkıyor. İstediği şekilde alabiliyor. Yine tam atak değil. Yine sırtla beraber sadece şurayla hamlesini yapmaya çalışıyor. Şurayla. İster istemez ne oluyor? Şimdi bir de açacaklar bu arada. Yani arka arkaya böyle biraz gidip gelip <laughs> yine atıyorlar ama bilekleri balon gibi oldu. Yani Devon Larratt'ın yaptığı defansif açılarda çok aşırı şekilde bozucu olması. Bak mesela normalde Levan biraz daha elini katamıyor işte. Yani hep böyle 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 olduğu için, alt bilekte olduğu için, burası kilit noktası olduğu için ister istemez Levan'ın buradan atak yapma şansı inanılmaz zor. Daha önce yaptıkları maçta dikkat edersiniz yine bileği esnedi ama bu sefer üstüne çıkıp buralardan hareket hamlesini yaptı. Burada nasıl yapacak? Ne varsa ne varsa kullanıyor ama hep defansif açıda kullanıyor. Bilek güreşi masasında olsaydı hani şöyle kaldı baktığınızda açı. Bu sefer hani yerde olduğu için böyle çok dizlerin üstünde olduğu için biraz daha yukarıda olsaydı direkt daha fazla kendini aşağı atıp defansif açıyı daha ata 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 kendini daha aşağı çekebildiği için, atabildiği için daha yukarı kaldıracağı için bu sefer maçı defanstan defans pozisyonunda yenme ihtimali artıyordu gene. Ama burada ne varsa ne varsa kullanıyor. Şu aslında bence çok önemli bir açıydı. Orayı bir daha şey yapacağım. Şimdi atağa bakın. Buradan ittirdi farkındaysanız. Buradan ittirdi ama Levan'ın burası hiç esnemedi. Dönmediyse burası. Bu açıda beni açması gerekir. Bu açıda buraya doğru nasıl açılacaksınız? O kadar zor bir şey ki o. O yüzden birazcık bile burayı çevirip bu tarafa doğru, bu tarafa doğru, bu tarafa doğru gibi açılarla yenebilirsiniz. Ama yine söylüyorum, Devon Larratt'ın defansif açısı olduğu için gerçekten birilerini yenmesi diğerlerine göre daha zor olabiliyor. Ama şöyle bir avantaj var. Öyle bir kilit açısı var ki burada insanlarla gitmesine izin vermiyor. Toparladı yeniden. İşte burada aslında böyle toparladığında biraz daha bu tarafa hamle yapsa, çünkü Levan'ın zaten bu alt bilekleri esnedi iyice artık. Yani bayağı bir esnedi alt bileği. Zaten oradan böyle girme şansı yok artık. Yani bitti. Çünkü <laughs> kaç dakikadır burada maç atıyorlar. O yüzden buraya geldiğinde, çünkü burayı çok fazla basmıyor. Hep bu taraftan hamlesini yaptı Devon Larratt. Hep bu taraftan. Biraz da geri çekerken belki eli çalıştı.
Ama buraya geldiğinde biraz daha dikti farkındaysanız. Burası böyle daha yukarıda, biraz daha böyle yapsa aslında. Biraz dokunsa buradan geri doğru çekse. Hani kol biraz açıkmış ama iki tarafta zaten iyice açılmış kanattan. Hani burasını daha baskın kullanabilir. Çünkü daha önce bunu kullanmadı çok fazla. Bu tarafını kullandı hep. Levan da alt bileği esnedi. Bileği esnedi. Zaten buradan girme şansı sıfır önce. İyice bitti. Ön bileği de aldı. Ne yapacak? Buradan diktiğinde şuraya hafiften bassa biraz daha böyle geri çekseydi bence hani burasını birazcık esnetebilseydi bu antrenman maçı da olsa fark etmez. Yani Levan'ın yenme şansı bence vardı. Tam o da yoruluyor ama Devon Larratt'ın biliyorsunuz dayanıklılığı da neredeyse kimsede yok. Ki bu biraz da açılarıyla alakalı. Biceps kısmında kalıp da çok dayanıklı değil. Biraz daha buraya çekip burada çok dayanıklı değil. Biraz daha böyle açısal olarak kaldığı için çok dayanıklı. Çünkü ben de tabi bu adamlar kıyas yapmıyor. Sadece mantığı anlatabilmek anlamında söylüyorum. Ben de 5,5 saat bilek güreşi yapardım. Arada bir sürü dünya şampiyonu 3-4 saat sonra gelirdi. Gene alabilirdim. Niye alabilirdim ama? Çünkü ben bunu yapıyordum. Yani çok fazla aşırı şekilde böyle bisepsim, elim, hammer'ım, rotasyonum çok zorlanmıyordu. Üstüne kapanıyordum, maç alıyordum. O da neydi benim için? Aslında büyük bir eksiklikti. Çünkü buraya basmadığınız zaman kontrol olmuyor. Biraz siz çektiklerinde daha fazla efor sarf ediyorsunuz. Eliniz kolunuz esneyebiliyor. Ben de onu tabii 40 yaşından sonra toparlamaya başladım. Biraz daha buralara yüklenip buradan çıkmaya çalıştım ki bunda tabii sakatlıklarda çok etkisi var bende. Çünkü bayağı zorluyor beni gerçekten. Hatta YouTube olmasa çoktan bırakacağım. <laughs> O kadar zorluyor beni. Bence güzel bir antrenman oldu arkadaşlar. Gene bırakıyorlar. Biraz sonra gene geliyorlar. Yalnız yani o kadar performans harcıyorlar ki. Çünkü şöyle düşünün arkadaşlar. Buna gelmeden hemen şey yapayım ben size. O kadar performans harcıyorlar ki hani dışarıdaki bir adam bilek güreşi yaptığını düşünün. 40 kilo basar, 50 kilo basar, 30 kilo basar. Hani çok önemli değil ama hani bastığı rakam belli. Karşı taraf da basıyor, o da basıyor. Bir taraf biraz daha zayıf olduğu için yeniyor, bu tarafa yatıyor, bu tarafa yatıyor ya da bu tarafa yatıyor. Bu sporcular dünyadaki belki en iyi ilk 3'teler. Yani yaşayan herkes arasında ilk 3'teler. Ve hiç normal bir baskı yok ortada. Bilmiyorum 70 kilo mu 90 kilo mu kaç kilo basıyorlar ama iki tarafta ortada çarpışıyor. İki tarafta burada aslında defansif ama yine de hiç normal bir güç ortada yok. Bu da ister istemez inanılmaz şekilde kollarını yoruyor. Hani kolunuzda böyle 30-40 kilo baskı yapmak nerede? 80-90 kilo baskı yapmak nerede? İki taraf da aynı şekilde yapıyor. Ki biraz Devon Larratt defansif açıdaydı ama olsun. Yine de normal bir insana göre uçurum fazla. Şimdi burada da izleyelim. O açılara bakalım. Az çok onlardan da bahsedelim. Sonra kapatırız arkadaşlar. Bu arada buraya kadar izlediyseniz arkadaşlar beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. İzlenmelere baktığımızda çok izleyen oluyor ama abone olunmuyor genelde. Bu da işte bu tarz içerikler üreten insanlar için çok önemli gerçekten. Çünkü bizi motive eden şeylerden bir tanesi. Devam edelim. Şimdi farkındaysanız açı geri çektikçe %131 derecelik bir açı. Devon Larratt'ın da 90 derece diyor burada. Şimdi Devon Larratt aslında sırtla beraber çektiği için şu kilit noktasını bozmuyor. Böyle geri çekmeye devam ediyor. O yüzden bu açının bozulmaması normal. Ama Levan'a baktığınız zaman eli böyle alt bileği esnemiş. Bu geri çektikçe kol açılmaya devam ediyor. Buraya doğru bir çekiş yok. Eline doğru bir çekiş yok. Genelde sırta doğru bir çekiş var Levan'a karşı. O yüzden normal olarak orası daha çok açılıyor. Yarı pres yapıyor. Her pres yaptığında biraz açılıp kapanıyor. Şu an Levan kapattı gibi gözüküyor ama aslında kapatmıyor. <laughs> Devon Larratt geldiği için kapanıyor.
Şimdi mesela 90 dereceye yakın bir açı. Aynen geri çekiyor. Bak 90'a geldiği zaman gösteriyor. 132'ye kadar çıktı. 136, 38, 140. Tamamıyla arkadaşlar geri çekmesiyle alakalı. Burası açılmasıyla alakalı ama bu kısımda Levan'ın dönmediği için hammer'ı açılıyor ama yine de şu kilit noktası olduğu için buradan gidemiyor ki Devon Larratt da defans açıda kaldığı için gidemiyor. Hani defansif bir hata olduğu için, defanstan yenmeye çalıştığı için gidemiyor. Açılar tamamen vermiş. Az önce anlattım. Arkadaşlar teşekkür ettim. Biliyorsunuz ikinci bir kanalımız daha var. Orada da daha farklı içerikler yapacağız. Onu da takip etmeyi, beğenmeyi unutmayın. Bu işte devam edebilme anlamında arkadaşlar beğenmeniz, abone olmanız çok önemli. Yapabilirseniz de yorum yaparsanız çok sevinirim. Teşekkür ettik. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.